Bizim ilçemizin kentsel dönüşüme de ihtiyacı var. Çok eskiye dayanan, 30-40 yıl, 60 yıl eskiye dayanan mahallelerimiz var. Bu evler ve bu mahalleler şu anda oturulacak durumda değil. Hükümetimizin çıkarttığı bu kentsel dönüşüm yasası bize elimize güçlü bir kaynak sağlıyor. Güçlü bir imkan ve fırsat veriyor. Biz bu yasayı kullanarak inşallah bölgemizdeki birçok mahallede bir anda başlayarak bu kentsel dönüşümü yapmaya çalışacağız. Bakın böyle mükemmel bir proje çıkacak. Burası sadece kentsel dönüşüm değil, bir sosyal yaşam merkezi olacak. Özellikle Beyazşehir, İldem buradaki vatandaşlarımızın, Kocasinan'da bu mahallelerdeki arkadaşlarımızın, hemşehrilerimizin gideceği, günübirlik piknik yapacağı, işte çevresinde oturup dinleneceği mekanlar da olacak. Yeni bir hayat merkezi, yaşam merkezi olacak. Ortasındaki meydanda yiyecek içecek mekanlar olacak ve ucuz giyim mağazalarının olduğu, outlet mağazalarının olduğu bir cadde alışveriş merkezi meydanı olacak. Bu da sizin mahallelerinize, özellikle bu bölgeye ayrı bir hayat katacak. Bu da hakikaten bu mahalleyi hem evlerinizi değerlendirecek hem de sizlere farklı bir mekan olarak ortaya çıkacak. Bakın ana özelliği bu bölgenin ana özelliği 370 bin metrekarelik bir alan. Sadece %20'sinde beton ve yapılaşma olacak. %80'i yeşil alan ve sosyal donatılar olacak. Kayseri'de böyle bir yer bir daha yok. Hakikaten olmayacak. Böyle güzel bir yer çıkartacağız. Yüzük taşı gibi. Şehre hakim bir tepede. Burada bittiğinde de burada herkes ev almak için birbiriyle yarışacağı, çok güzel konutların çıkacağı, meydanıyla, her şeyiyle numunelik bir kentsel dönüşüm projesi olarak ortaya çıkacak. Bundan sonra bizim bölgemizde artık park ve bahçe standardı böyle olacak. Hanımlarımızın çok beğendiği projelerden biri. İsmi de Mis Kokulu Bahçe. İlkini Harikalar Diyarı'nda yapacağız. Burada hanımefendiler, gençler, çocuklar, yaşlılar o parka gidip içerisinde mis gibi kokan çiçeklerin içinde oturacak, dinlenecek, çaylarını yudumlayacaklar, hoşça vakit geçirecekler.
Daha baharın ilk aylarında başlayarak işte tam şimdi zamanı sümbülle başlayıp leylak, nergis, zambak, işte kokulu ağaçlar, ıhlamurdu, erguvandı, leylaktı, akasyaydı, bunların tamamının olacağı böyle cennetten bir bahçe gibi park olacak. Bu bahçede o anlamda herkesin yaptığı standart parkın dışında olsun, biraz farklı olsun diye istedik. Onun için böyle bir bahçe geliştirdik. İnşallah bu da bizim iyi projelerimizden biri. Şu Kocasinan Meslek Akademisi'nde yaptığımız biraz işte o tarz işlere biz de yardımcı olalım belediyede diye. Bir miktar önce kendimden bahsetmek istiyorum. Üst ölçekli planlarını hazırlar. İlçe belediyeleri, park, bahçe ve yeşil alan çalışmalarımız bundan sonra da devam edecek. Biliyorsunuz her konuşmasında Haseki Başkanım da açıklıyor. Sadece bir elin parmakları kadar az olan park sayısını bugün çok devasa boyutlara çıkarttık. Şimdi biz de daha farklı neler yapabiliriz diye düşündüğümüzde işte karşımıza böyle adeta cennetten bir bahçe gibi mis kokulu bahçe diye adını koyduğumuz parklar yapacağız.
Bu ödül törenine teşriflerinden dolayı Müstakbel Belediye Başkanımız Mustafa Çelik Bey'e de çok teşekkür ediyoruz.
Kayseri'de bir fabrikada böyle işçiye, çalışana önem veriliyor, taltif ediliyor. Bu da bizi ayrıca mutlu ediyor. Böyle bir ortamda bulunmak da hakikaten iyi bir şey. Tabii ki marifet iltifata tabidir. Mutlaka bir insan çalışıyorsa, bir farklılık gösteriyorsa onun da değerlendirilmesi, hissedilmesi, hissedildiğinin de ödüllendirilmesi çok iyi bir şey.